Yet! Anamı kesen ben, babamı kesen ben. Çürük domatese bıçak sallamaktan altı ay hapis yatan yine ben. Yet! Var mı bana yan bakan? Adıyla sanıyla tuzsuz Deli Bekir derler bana. Hey! Vay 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 vay. Ya, ne hayırlı evlatmış ya. Anasını kesmiş, babasını kesmiş. Bir de tuzsuzmuş. <laughs> Tuzlamayı unutmuşlar. Bir dakika. Hop. Karagöz müsün? Karga göz müsün? Öyle tepeden tepeden konuşma. Gelirsem çizerim. Tamam tamam çekildim çekildim. Hop. Nereye? Gel buraya. Yok yok sağ ol, ben almayayım. <laughs> Sağ ol sağ ol. Sen hayırlı evlatsın. Ananı babanı kesmişsin. Domatese bu bıçak sallamışsın. Altı ay hapis yatmışsın. Benim seninle işim olmaz. Bana bak birader. Hop. Benim bir şey sormam lazım. Allah Allah. Neyse şöyle bir çekileyim de mahallenin diğer taraflarını gezeyim. Hacivat Baba. Hop Hacivat Baba. Allah Allah, bu adam da gelmedi. Şöyle evin arkasına filan bir dolanıp bakalım. Haydi bakalım hoppala. Yet, Hacivat Baba. Hop. Ya, <laughs> aman evladım, Bekir evladım. Hoş geldin, hoş geldin. Selamun aleyküm. Merhabayın. Ya selamun aleyküm diyorum ben sana. Merhabayın Hacivat Baba. Ya deminden beri bağırıp duruyorum. Senden hiç ses seda çıkmadı. Burada şu arka taraftaki evden birisi balkon gibi yerden konuşup duruyordu. Karagöz müdür, karga göz müdür nedir? Çizecektim. Aman evladım dur, ne yapıyorsun? Bekir evladım ayıp oluyor ama. Ee, bir dakika baba, ayıp nasıl oluyor yani? Bizim işimiz nettir. Anladın mı? E, bugüne bugün adımıza tuzsuz Deli Bekir derler. Yeet! Bağırma evladım, ayıptır. E, hem bak e, ben sana selam veriyorum. E, sen merhabayın diyorsun. Ne diyecektim ya? E canım selamın bir usulü vardır. Nasıl yani? E canım selamun aleyküm deyince e, aleyküm selam dersin. Aa, anladım anladım. E, o zaman yeniden ver. Merhaba e, Bekir evladım, selamun aleyküm. E, aleyküm selam. Oldu mu? E, oldu oldu. Aferin. Ya bir de bağırarak gezme etrafta. Niye? Benim huyum bu. Bağırmadan olmuyor baba. Bağırmadın mı insanlar korkmuyorlar. E canım insanları korkutmak için bağırma. Efendi ol, efendi, efendi. Efendilikte iş var. Anladım anladım. Peki başka? Başkası yok. Sen bağırmadan gez. Hem e, selam verildiği zaman selamı usulüne göre al. E, ünsiyet peydah olur. Ne demiş Peygamberimiz? Selamı aranızda yayın. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Biz de biliyoruz. Sağ olasın baba. O zaman müsaadenle bak Bekir evladım, mahallenin gençleri seni örnek alırlarsa, Sen de böyle bağırırsan anamı kesen babamı kesen filan diye o çocuklar yanlış örnek almış olmazlar mı? Aa, öyle mi? Bak bunu hiç düşünmemiştim. Aferin Bekir evladım, hadi bakalım şimdi böyle sakin sakin bağırmadan yandan yandan evine doğru yürü bakalım hadi. Tamam Hacivat Baba, eyvallah. Ee, o zaman hadi bana eyvallah, ee, sana da e, merhaba. Olmadı, olmadı. Nasıl yani? Allah'a ısmarladık diyecektin canım. Allah'a ısmarlayacaksın giderken. Aa, peki o zaman Allah'a ısmarladık, hadi bakalım. Eyvallah. Allah Allah. Bu gençler yahu, bu gençler yahu. Hacı Cavcav, Hacı Cavcav. Ne, ne, ne oldu Karagöz'üm, hayırdır? E, gitti mi, gitti mi? E, gitti, gitti, gel gel. Yok yok ben gelmeyeyim, az sonra geleyim. E, tamam o zaman ben de hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Hoppala cuppala güğüm, Allah Allah. Hemen geliyorum dedi, ortalıkta yok. Hacı Cavcav, Hacı Cavcav. Geldim geldim. <laughs> Merhaba Karagöz'üm, merhaba. Ee, hoş geldin suda pişmiş balkabağı. <laughs> Gitti mi, gitti mi? Ya, ya hayırdır, gitti mi? Kim gitti mi? Ya işte anasını babasını kesmiş ya hayırlı evlat. Tuzsuz mudur, tuzlu mudur, nedir? Ee, Karagöz'üm <laughs> ona tuzsuz Deli Bekir derler. E, bizim mahallenin efendime söyleyeyim kabadayısıdır ama kendi halindedir. Kimseye zararı yoktur. Ne söylersen dinler. Allah Allah, ya ne söylersen dinler de işte anamı kesen ben, babamı kesen ben, e, çürük domatese e, bıçak sallamaktan altı ay hapis yatan ben deyince ben de bir anda korktum. Sonra bana kara göz müsün, karga göz müsün çizerim dedi. Sanki ben resim kağıdıyım, gelip üstümü çizecek. E, Karagöz'üm onun öyle söylediğine bakma sen. O öyle e, kendi kendine konuşur. Ama e, senin de onun efendime söyleyeyim bu söylediklerini ona karşı kullanıp onu bir şekilde kızdırmaman lazım. Hiçbir insana söylediği sözü kullanıp öfkelendirmemen lazım. Ya ben bir şey demedim. Sadece hayırlı evlat dedim. İşte o da ona kızmış. Allah Allah. Niye damarına basıyorsun? E basmadım canım, basmadım ya, Allah Allah. Bak Karagöz'üm, insanlarla konuşurken mümkün olduğu kadar onların sevdikleri şeylerden bahset. Onların efendime söyleyeyim sevdiklerine güzel şeyler söyle. Aksi halde e, onlar yanlış anlarlar. Onlar da senin sevdiklerine ya da senin değer verdiklerine yanlış sözler söylerler. Ha, anladım o zaman. Yani diyorsun ki e, sen başkasının kapısını çalarsan onlar da gelir senin kapını çalarlar. Aferin, bak çok güzel anladın. İnsanlarla konuşurken onlara, onların sevdiklerine güzel şeyler söyleyeceksin. Onları eleştirmeyeceksin. Önce kendi gözündeki merteği göreceksin. Anlamadım. Neyi göreceğim? Merteği göreceksin. Ey, direk ne ya? Ne direği? Adamın gözüne direk mi girmiş? Ya öyle değil. E diyorsun ya işte gözündeki direği göreceksin.
Direkt değil, direkt değil. Bu mecazdır. Hicaz mı? Anlamadım. Ne Hicazı? Ya Hicaz değil, mecaz, mecaz. Yani benzetme. Yani efendime söyleyeyim mertek derken ya önce kendini sigaya çekeceksin. Kendi nefsini terbiye edeceksin. Ondan sonra dışarıdakilerin hatalarını görmeye başlayacaksın ki görmeyeceksin zaten. E, görmeyeceksem niye başlıyorum? İşte başlamayacaksın. Kimsenin hatasını yüzüne vurmayacaksın. Ne demiş büyüklerimiz? Mümin müminin ayıbını örtme de gece gibidir. Aa, ben bunun hadis-i şerif olduğunu zannediyordum. Öyledir tabii. Hadis-i şeriftir. Büyüklerimiz de bu hadis-i şerifi bize öğrettiler. Miras olarak bıraktılar. Peygamberimizin en güzel sözlerinden birisi. Müslüman kardeşinin ayıbını örtmekte gece gibi olacaksın. Aa, bak bu çok güzelmiş. Benim de hoşuma gitti. Öyleyse bir başkasının ayıbını yüzüne söylemek ya da bir başkasının sevdiğine laf etmek onu öfkelendirecekse mümkün olduğu kadar ya susacaksın ya da onun sevdiği hakkında güzel şeyler söyleyeceksin. Vallahi çok güzel, bak bugün iyi verimli oldu Hacı Cavcav. Ben de bundan sonra çok dikkat edeceğim. Ee, insanlara ileri geri konuşmayacağım. Aferin ha, bak çok güzel oldu Karagöz'üm ya. Ne güzel anladın. Anlarım anlarım ben iyi anlarım. <laughs> ee, o zaman e, şey de anlayacağım. Yani şimdi biliyorsun e, akşama az kaldı. E, e akşam olunca ne olur? Ne olur? E, akşam olur. Tamam akşam olur başka? E, yani insanlar karınlarını doyururlar. Ha anladım, sen gene aynı yere bağlayacaksın. Yok yok bağlamayacağım. Zaten oraya bağlandım ben. E, oradayım. Neredesin? E, sendeyim. Nasıl bendesin? E, sizin evdeyim. Nasıl yani? Gözlerimi kapattım, hayal ediyorum. Neyi hayal ediyorsun? Sofrayı hayal ediyorum. Ne sofrası? İftar sofrası. İyi tamam ne güzel, iftar sofrasını hayal ediyorsan benim evde ne işin var? İşte senin evde iftar sofrasını hayal ediyorum. Ya Karagöz'üm niye benim evde hayal ediyorsun? Ya kendi evimde hayal ettiğimde tam olmuyor. Ama senin evinde hayal ettiğimde o dolmalar, efendime söyleyeyim sarmalar, hoşaflar, efendime söyleyeyim tatlılar, lokumlar, çerezler, kahve. Oo çok güzel. Ne kadar da geniş hayalim varmış. E ben hayal kurmayı çok seviyorum Hacı Cavcav. Hele senin evinde olunca daha çok seviyorum. Ondan sonra da onu gerçeğe dökmek istiyorum. Nasıl yani? E, müsaade edersen bu akşam da iftarı sende yapalım. <laughs> Ya müsaade etsem de geliyorsun, etmesem de geliyorsun. Kapıya dayanıyorsun. Hacı Cavcav ben geldim, Hacı Cavcav ben geldim diye. Ne yapayım? Ben de seni mecburen e, misafir etmeye çalışıyorum. Ya mecburen mi? Yani istemiyor musun gelmemi? E tamam gelmiyorum o zaman ben de. Sen de benim evime gelme. Yok canım onu söylemek istemedim. Yok yok sen onu söyledin. Neyi söyledim? Sen gelme dedin. Ya gelme dedim mi? Olur mu öyle şey? E dedin işte mecburen dedin. Ya mecburen değil, o lafın gelişi söyledim. Yani sen istesen de geliyorsun, ben istemesem de geliyorsun zaten. E gel tamam hadi. Yok gelmeyeceğim gelmeyeceğim. Gel gel. Gelmeyeceğim gelmeyeceğim. Ya gel işte. Yani ya akşama iftara bizdesin gel. Yok yok gelmeyeceğim. Bak gelmezsen ölümü gör. Ya niye ölümü göreyim? Gelmeyeceğim. Gel gel. Bu, bu kadar ısrar ettin tamam geliyorum. <laughs> Bak ısrarla çağırdım. Gelince eğer bana bir laf edersen vallahi beş kardeşle seni karşılarım, ümüğünü sıkarım, haberin olsun bak tepelerim ha. Tamam tamam hadi.
Şaka bir yana seninle iftar etmek bana da keyif veriyor. Eğlenceli konuşuyoruz, sohbet ediyoruz, güzel güzel e, iftarımızı ediyoruz. Sonra da efendime söyleyeyim camiye gidiyoruz, teravih namazı kılıyoruz. Evet evet güzel oluyor. Hadi bakalım akşama görüşmek üzere. Ben gidiyorum. Sallan bullan koca oğlan sallan. Ha bu arada Bekir'e denk gelirsen benim de selamımı söyle. Çürük domatese bıçak sallamayı bıraksın. <laughs> Allah Allah. Gene söyledi söyleyeceğini. Yahu ben diyorum ki insanların sevdiklerine güzel şeyler söyle. Adamlar ondan haz ediyorlarsa, hoşlanıyorlarsa kötü şey söylediğin zaman onlar da sana kötü şey söyleyecek. Seni sevdiğini eleştirecek. O zaman arada niza çıkacak. Ne gerek var kavgaya, nizaya ya? Ay Karagöz'üm ne diyeyim ben sana? Efendim yıktık perdeyi eyledik viran. Varalım sahibine haber verelim hemen. Ama hemen size de söyleyeyim. Siz siz olun. Güzellikleri pekiştirmek ve çoğaltmak için güzel söyleyin. Niye mi? Çünkü Allah güzeldir, güzelliği sever. Haydi bakalım tekrar görüşünceye kadar. Hoşça kalın.